Arkadaşlar merhaba. Bu videoda P D F'leri oluşturmayı daha önce görmüştük. P D F'lerimi nasıl birleştirebilirim veya birden çok PowerPoint olsun, Word olsun farklı farklı dosyalardan aynı anda nasıl bir sürü P D F oluşturabilirim bunu göstermek istiyorum. Ee, bunun için benim kullandığım program P D F'in öncüsü olan e, Adobe'un Acrobat Pro D C ki bu ücretli bir program arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Ee, başka programlarda kullanabilirsiniz fakat ben hani bunun gibi iyi yapılanı bulamadım açıkçası. Şimdi oluştururken araçlar diyorum. Bakın burada çeşitli araçlarımız var. P D F'imiz büyük bir P D F olabilir. Sayfaları organize et diyoruz. P D F'i düzenle diyebiliriz. P D F'i dışarı aktar diyebiliriz vesaire vesaire. Biz şimdi P D F oluştur diyeceğiz. Şimdi burada tekli dosya, birden çok dosya diye seçenekler sunuyor. Bu birden çok dosya dosyaları birleştir. Yani birçok dosyadan tek bir P D F oluştur diyor. Bu bildiğimiz dosyaları birleştirme işlemi. Bir sürü P D F'ten veya PowerPoint'ten fark etmez. Tek bir P D F oluşturuyor. Birden çok P D F dosyası oluştur dediğiniz zaman e, bu şey oluyor arkadaşlar. Mesela farklı farklı bir sürü PowerPoint dosyasını farklı farklı bir sürü P D F'e P D F Portföy oluştur dediğiniz zaman bir P D F dosyasına topluyor fakat esasında onu P D F olarak işlemiyor. Yani şu, şu seçeneği hiç önermem. Farklı farklı dosyaları tek bir format altında topluyor gibi düşünebilirsiniz. Yani klasörlüyor gibi düşünebilirsiniz en alttakini. Ortadaki e, birden çok P D F dosyası oluştur. Mesela yüz tane slaytınız var. yüz tane farklı P D F oluşturmak istiyorsanız dosyaları birleştirde e, şey yapmak istiyorsanız. Nasıl diyelim bunu? Bu P D F'leri, bu P D F'leri tek bir P D F dosyası haline birleştirmek istiyorsanız. Mesela ben buraya dosya ekle diyorum. Ee, şuradan bakıyorum. Derslerimle alakalı mesela slaytları seçeceğim. Bulamadım, boş çıktı bu klasör. Bir saniye. Mesela histoloji slaytlarım. Ha, bu sadece şu an P D F'leri seçiyor fakat sadece P D F yapmak zorunda değilsiniz. Ee, desteklenen tüm formatlar dersek, evet burada görünüyor arkadaşlar. Mesela işte şu üç dosya olsun. Bunlar PowerPoint dosyası. Bunları birleştir dediğim zaman PowerPoint'i açıp o şekilde program birleştirecek. Şimdi şu ikisini siliyorum. Bunları e, bir, bir de mesela ekstra bir tane P D F dosyası ekleyelim. Masa üstüne daha önceden oluşturduğumuz bilgi işlem adındaki P D F dosyamızı da ekliyorum. Ee, birden çok P D F, birden çok PowerPoint, aynı anda hem PowerPoint hem Word dosyaları da ekleyebilirsiniz ve birleştir diyorum arkadaşlar. Şimdi bu kadın genital sistem histolojisi adlı dosyayı birleştirmek için arka tarafta PowerPoint'i açtı. Bu dosyayı oluşturuyor. Oluş, yani bakın şu altta yayımlanıyor diyor. Ee, bunu yayınladıktan sonra dön, yani önce dönüştürüyor, P D F'e dönüştürüyor. Sonra bu P D F ile bu altta bulunduğu P D F'i birleştirip size tek bir dosya olarak veriyor arkadaşlar. Şimdi bu dönüştürme işlemini tamamlasın. Bakalım karşımıza nasıl bir sonuç çıkacak, hep beraber görelim.
Evet arkadaşlar, e, bitti. Bu şekilde bir sonuç çıkıyor. Bir sürü işte slaytımız var. Gayet güzel. Bu çok uzun bir slaytmış ve bakın bu benim birleştirdiğim slayttan sonra alta oluşturduğum, kendi oluşturduğum bir e, P D F dosyası vardı. O geliyor. Yani ikisi tek bir P D F gibi yaptı. Fakat burada bırakmıyorsunuz. C T R L S yapabilirsiniz. Kaydet butonuna basabilirsiniz veya kaydetmeden yazdırıp işiniz bittikten sonra direkt bırakabilirsiniz. Ya da X'e tıkladığınızda zaten size kaydedilsin mi diye soracak. Dosyayı kaydetmeyi unutmuyoruz ki P D F dosyamıza, bu oluşturduğumuz P D F dosyamıza istediğimiz zaman girip bakabilelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, mutlaka sorularınız varsa sorun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Bana da bir destek olmuş olursunuz. Bir an önce bin aboneye gelmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.